Ya bugün bende fena bir sinir var ya. Pirinç yedim, pirinç herhalde bizi bir anaboliye soktu. Caitlyn, Tristana, kimileri diyor bana Gökdeniz havalı, mızı bandını suratıma takarım. Oy. Ha abi çek Nautilus ya, ne bilitsi bak tokadı koy ya. Go out bro. Go out and FF15. Anladın mı? Ne gerek var yani? Fiora banladı, ne alacak acaba? Hay Malphite'ınız. Malphite'ı döven AD bir karakter ne var ya? Çok AP'yiz ya. Çok aşırı AP'yiz. Hadi Poppy alayım lan. Nidalee, Tristana falan. Ya AP alamam çünkü Nunu Katarina'yız zaten. Ezreal'ın AD damage'i de çok iyi değil. Bari dedim hani hafiften tank olalım babuş. Bozmaz, devam. Kimileri diyor bana Gökdeniz havalı, kırmızı bandanayı suratıma takarım. Uğur aradı, Sansar da aradı. İlk item Divine al bak. Bakalım. 100K. Herkes OTP karşıda, bize bakıyoruz. Herkes şey bizde. First TP. <laughs> Yeni kaset 2 adet. Meva set Ahmet the Gang. Hadi bakalım invade. Bak şimdi malları anlayacağız şuradan. Malları anlayacağız. Tamam, takımda şu an mal yok. Nautilus yürüsene, neyi bekliyorsun? Eşeği. Aha ver. Ananın oğlum o ne lan? Oğlum o ne lan? <laughs> Hello Diamond 1 abi. Bak plata kadar düştü, sıfırlandıktan sonra rahat kasarsın. Kampot I have Hex. Kampot hızlı FF diye yorumladım. Hadi bakalım. Aga sıfırlanmıyormuş ligler ya, öyle dediler. Kitleniyor ama yani çerçeve falan ödüller için. Bırak da tanklayayım çocuğu seni. Tanklayacağım da lavuk bırakmadı ya. Şöyle bir basic'len bir başlasam aslında çok tatlı olur mesela. Ya Poppy oynayacağım ama K'Sante oynarım abi. Char'ın Q'su 35, K'Sante'ninki 15 daha iyi yani. Anladın mı? Of döner yine dünya, yalan yalan hasretler. Hadi hadi. Ananı be, Beyzi'yi bir çıkarsam var ya. İnti. Ne yapıyor lan? Şaşırdım mı? Allah'a kestim mi? Allah hiç burayı biz pushlayamayacağız sanki. Beyzi atmasam ne olur lan acaba?
Evet, bayağı iyi. Burayı da mı pushlasam ya? Sanki Divine Sunderer yolu gözüktü gibi ha chatim. Değil mi? Ulan bura wardlu mu? Gelme lan öyle. Neyse. Tamam. Dur bakayım, şöyle bir şey deneyeceğim. Öldü öldü. Şimdi bizim bu wave'i pushlarız herhalde ya. Bence pushlarız ya. Ultim falan da var ya. En kötü yollarız pezevengi gibi. Pushlamak biraz trollü olmuş olabilir, bakalım. Yok, fena değil. Ya Malphite burayı tutsa da benim olmaz açıkçası ya. Kadar tutsun. Divine Sunderer geldiği zaman bir terör estirmeye başlarız yalnız bizi bu oyunda. Divine Sunderer, Sunfire, Ninja tabi babuş. Of var ya. Ağlayacağız. Aslında ben var ya şöyle bir mide bir gank çıkartabilirim ya. Gitmesen olur. Biraz da benim kuleyi kazabilmem lazım ya. Ben şu base'i bir vurursam. Hadi be. İşte base getirin. Bir de %100 burada ya. Burada olmama ihtimali yok o adamın. Yapabiliyor musun? Daha nereye gittin kanka? Yeter. Aha aha. Çok iyisin lan, çok iyisin, çok iyisin. Dön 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 dön. Hadi be. Hadi. Bravo. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Bayağı iyi oldu biliyor musun? Tamam ya. Buraya, buraya. Güzel güzel, çok iyi. Takım harikasın oğlum. Bravo oğlum. Aferin oğlum. Çok iyisin. Helal sana. Bu oyun bir Frozen Heart da kayar ha. Caitlyn Tristana. Gerçi bizim lavukta da tam Frozen Heart alacak bir tip var Nunu'da ya. Malphite no flash by the way. Biraz plate'lere odaklanmam lazım ya. Biraz plate'lere odaklanmam lazım. Dur şu gelen wave'le biraz plate alabiliriz ya.
Kardeşim.
Bunu da vurabilir miyim bayım? Kuleye vuracağız.
Lan daha 30 saniye varmış var ya, nasıl TP'di orası, nasıl güzel duruyordu ya. Bura var ya nasıl güzel duruyordu ha. Aa, kuleyi mi verdik? Geliyorum lan ona. Vallahi geliyorum ben onu. Ufak ufak ıhtan ıhtan. Bunun suratına sıçayım babuş. Hadi gel gel. Buna biz bir yapıştıralım ya şurada. Malphite'ın ultisi var. Nautilus nasıl bekledi bizi biliyor musun? Geliyorum geliyorum yaptı ya. Ya ne oldu? Tristana da TP attı. Böyle kaldık bak. Böyle kaldık. Öldü ya. Buna lan, buna lan, buna lan. Manam olsa flash atacaktım da. Burada burada. Ver. Mid kule gitti ama. Yapıştır ya, şuna yapıştır babuş. Bozmaz. Biraz daha dursana be babuş orada. Vallahi geliyorum. Dur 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 dur. Öldü ya. Allah ben buna yapıştıracağım ya beyler. Vallahi hiç burada olmaz diye düşünmüştüm de neden olmasın ki adam. Drake falan vardı ya. Ya ben hep şu Tristana karşısına gitsem aslında ben onu fena pırıpır ederim. Of, şu Mountain Soul'u alırsak bu oyunda kimse beni öldüremez. Oo, bizim işimiz var abi, siz böyle ölecekseniz. Siz böyle ölecekseniz bizim işimiz var. Allah, oğlum bunlar bana mı geliyor? Bizim bu oyuna ne olmuş böyle ya? Oyunu biz şu an kazanmıyoruz biliyor musunuz? Kazanıyormuşuz gibi duruyor sadece. Hah. Buna Xerath'a, Xerath'a lan Xerath'a, onu nasıl keselim? Onu.
Adama Sabri vücut çalımı yaptım yine, değil mi? Şöyle yaptım, lavuk direkt arkasına bakmadı.
Döndü Sabri.
Malphite geliyor. Ayık oğlum, Malphite geldi, anlamadın mı? Helal, öldü. Nice flash dog. Flash'la ignite dodge'lamaya çalışan. Hadi be. Öldü ama. Okey. Biraz daha düzgün oynayabilirdim. Biraz daha böyle kaç pasifimi bekleye bekleye oynayabilirdim. O adam burada. Aa! Baron yok. Baron olur mu? Ben olsa oğlum önüne bak. Ben olsam o karşı takımda baron olurdu ama şu an, biliyor musun? Yapış yapış yapış, çok iyi. Çok iyi. Oğlum benimle nasıl dövüşeceksin ki? Drake'i alalım. Manam yeterli kalmıyor ya. NT. Ölür müyüm? Bilmem herhalde ya. Manam yok. Flash atmak istemiyorum ya. Öleyim mi? Daha iyi bence. Aha, şuna basic atsam ölmem bence. Atmayayım ya, zaten bir şey yok ki. Drake'i de aldık ya. Baron maron çıkıyor oraya, böyle bir flash e'miz kalsın yani. Şunu şuraya ben bir TP atabilirim. Wait, wait as, wait as. Wait as. Wait as abi, adam item alıyor ya. Katarina belki öldürürüm. Biz baron verdik. Katarina buraya geldi diye. Ezreal damage at lan. Benim çocuğu. Benim şu şeyi pasifi almam lazım. Tamam. O süper süper. Aa, baronu verdik ki. Hadi lan baron. Baron! Baron! Vur! Helal! <laughs> Aslanım baron. Baron. Bir boğazını sıkarım senin baronu. <laughs> <laughs> Oh be! Helal! Sahneden Baron Nashor sesleri yükselmeye başladı. Aman Allah'ım. Güzel, bayağı iyi. Maltnore, Maltnore. Chill. Sadece. Doja lan. Bizim Katarina bayağı gerizekalı bir çocuk, biliyor musun? Guys, guys, chill. We have soul soon. Soul'u alalım, yaslanın oğlum sonra arkanıza. Soul'u bir alalım, bir yaslanacağız arkamıza. Oğlum adamlar yine baron yapıyor. Bekle beni bekle. Acele etme oğlum, bak baronun canını okuyun. Hadi lan Ezreal, maçı taşıdım. Tamam çıkalım. Bak Tristana gelecek yandan bir yerden. Ha? Bunu bana bak. Şimdi verdik baronu. Adamda bayağı item varmış babuş. Why don't follow me? Baronu vereceğiz gibi ya. Katarina ne yapıyor? Ben görmüyorum Katarina'yı. Oyunda 12 kill var. Ben bu adamı bir şey yaparken görmüyorum. Katarina'yı gören var mı? Adamın oyunu oynadığını falan böyle rastlayan. Grup. Don't fucking die. Wait us. Ölmeyin, ölmeyin. Adamlar bak gene girecek baron. Bırak alsınlar baronu, tamam. Madem biz o baronun... Bak abi lavuk gene gitti öldü ya. Kaç. Ananızı. Ezreal damage at lan. Helal. Evet evet böyle, evet böyle bebeğim. Ölür herhalde. Çok kötü abi ya valla. Can't you just wait Nunu? Can't we just fucking wait? Is that hard bro? Just wait. Oğlum sadece bekleyecek, beceremiyor adam ya. Oğlum sadece bekle ya. Kodumun yerinde sadece bekleyeceğiz. 5 kişi Drake'e gideceğiz. Ben ultiyi koyacağım, Drake'i alacağız. Oğlum bu kadar zor değil bu işi ya. Baron gidiyor şu an ha. Bizimkiler uyuyor. Ezreal da mid'e atıyor ultiyi. Ruhunu şeyi bak ya. Baron. Ananızı bacınızı ben. Geldim oğlum, oyna lan oraya. Oyna lan, oyna oyna. Oyna oyna. Tristana bizi satar ya.
Helal. Aa, Ezreal Xerath ultisi yedi, öldü. Sanki Gargoyle değil de normal bir MR itemi almak lazım ya. Na bir jungle diff var şu an bu oyunda. Jungle ve mid diff ağır. O kadar huge ki ikisi de. Baksana karşının Nidalee 16 level. Bu adam Ezreal'la durduk yere ölüyor ya. 9 kere ölmüş. 9 9. Top JG diff GG. Adam ben OTP jungle'ım yazdı bir de, biliyor musunuz? Üzücü olan o. Bırak kuleyi, bırak kuleyi. Yazı yazma. Şerefini s**eyim sala. Al tankladım. Lavukta hiç onu dodge'layacak tip yok ki. Oğlum bırak işte, tutamayacağız. Ne zaman anlayacaksın? Anasını geri zekalı pezevengi seni. Koydumun ezik köpekleri sizi. Koy. Adam çünkü durduk yere ikide bir ölüyor abi. Win trade olabilir ya. Ben öyle düşünüyorum. Vur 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 vur. Abi ama solo Nidalee ile solo carry attı adam. Nunu report ya. OTP'nin oynayışa bak. Master 300 LP ne oldu abi? Master 300 LP'si mi kaldı ya bu? Sezon sıfırlamayı yanlış mı anladık acaba? Puanı sıfırladık durduk yere. Sezon sıfırlamayı biz puan sıfırlama olarak anladık herhalde. Sıkma canını babak. Babak ben canımı sıkmam ama ben bu benim takımdaki Nunu'nun bacısını sıkmak istiyorum. Ya Nunu'nun boğazını sıkıp ne kadar pislik bir çocuğuydu ama gördünüz mü? Sadece Mountain Soul çıkarken bekleyecekti adam. Sadece bak, sadece Drake çıkarken Ezreal'la beni bekleyecekti. Koydumun oğlu. Ananın senin.
Bunun çocuğu. Kelimeler yetmiyor senin. Bekleyeceksin. Ben geleceğim oraya Poppy ile sen Nunu'sun Q çarpın 2K vuruyor. Gireceğiz Drake'in, herifler gelirken çekici sallayacağım. Yere vuracağım. İki kişiyi atacağım. Drake'i alacağız Mountain Soul'la, canımız gitmeyecek sonra. Ama sen çocuğusun. Olmasan böyle yapmazsın. 700 kanun oynam. Bak bize gelince gördün mü? Bak bize gelince gördün mü? Bak adamın maçlara bak. Ya bak şuraya adam bütün oyunları taşımış. Bize geliyor oğlu bekleyecek ya. Sadece bekleyecek abi ya. Ay 15 FF.